Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün sizlerle birlikte beş dakikada makyaj yapacağız. Hızlı ve pratik bir makyaj olacak. Ee, aslında benim de acelem olduğunda veya herhangi bir işim çıktığında çok pratik yaptığım bir makyaj türü. Bunu sizin de görmenizi istedim. Çok fazla ürün kullanmayacağım. Çünkü e, pratik bir makyaj olduğu için çok fazla ürün kullanmak istemiyorum. Sadece az önce yüzümü nemlendirdim. Ve benim için en önemli şeylerden biri göz altlarım olduğunda gözaltı kapatıcısıyla başlayacağım ilk olarak. Şöyle Loreal True Match'in iki N kapatıcısını yüzüme süreceğim, göz altlarıma. Ve çok az da L'Oreal'ın bu Infallible serisinden, benimkisi üç yüz yirmi altı numara. Onunla karıştıracağım. Çünkü bu renk bana çok açık gelmiş olmasına rağmen çok güzel kapatıyor. O yüzden ikisini karıştırdığım zaman tam rengi bulabiliyorum. Hemen bir fırçayla kapatacağım. Tüm gözüm altımı ve gözümün kapağını ben kapatıyorum. Çünkü damarlı görüntünün görünmesini istemiyorum. O yüzden şöyle güzelce kapatacağım. Fondöten kullanmayacağım. Pratik bir makyaj olduğu için. Yine Loreal True Match'in benim rengim iki C. Bununla kapatıcı bu ürün bu. Damarlı yerlerimi ve görünmesini istemediğim yerlerimi kapatacağım. Çok hafif. Yine Beauty Blender'ımla üzerinden geçiyorum. Daha sonra büyükçe bir fırçayla Flormar'ın bu kompakt bir ürün. Fondöten ve pudra gibi. Yani ikisinin karışımı gibi çok yoğun bir ürün. O yüzden şöyle büyük bir fırçayla dağıtıyorum yüzümü. Renk eşitsizliği ortadan kalksın diye. Çünkü fondöten de kullanmadım. Sonrasında kaşlarımı dolduruyorum. Göz üzerime göz farı kullanmayacağım. Maybelline'in bronzerını kullanacağım. Pratik olması açısından şu rengini kullanacağım. Büyük bir karıştırıcı fırçayla hemen üzerinden geçiyorum. Aynı fırçayla altlarından da geçiyorum.
Daha sonra allığımı uyguluyorum. Şöyle allığımı da uyguladım ve kirpiklerimi kıvırıp maskaramı süreceğim. Çok acelem olduğunda eyeliner vesaire bir şey kullanmıyorum ben. E, kontür, o tür şeylere hiç girmiyorum. Az ürünlerle çok pratik bir makyaj yapıyorum. Hemen maskaramı da sürüyorum. Eğer böyle acelem varsa e, eyeliner vesaire gölgelendirme de kullanmadığım için maskaramı yoğun sürmeyi tercih ediyorum. O yüzden şöyle yoğun süreceğim. Ve son olarak rujumu süreceğim. Rujum Maybelline'in üç yüz yetmiş altı numaralı ruju. Rujumu da sürdüğüme göre benim acelem olduğunda yaptığım makyaj stili bu şekildeydi. Tabii ben konuştuğum için biraz daha uzun sürdü. Siz konuşmadan yapacağınız için çok çok daha kısa sürecektir. Şöyle tacımı da çıkartıyorum. Bitti makyajım. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Makyajımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. O halde yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.